Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars şaka yaptım. Bugün süper bir oynayacağız. Arkadaşlar aslında e, ben bir tane daha video yükleyecektim. Başka bir gün bir tane video yükleyecektim. E, ama o video yani olmadı, nedense anlamadım. Şöyle videoyu ben uzun video çektim. Editlemeye çalıştım ama olmadı. Bu arada bu video sekiz dakikadır. dokuz dakika olsun ya da dokuz dakika. Arkadaşlar bu arada yeni hesap açtım. Bugün sizlerle ne yapacağız biliyor musunuz? Neydi onun adı? Normalde benim hayal dizim vardı ama Süper Bear'ı sildiğim için gitti. Bugün Süper Bear'da Kaplumbağa köyünü yüzde yüz yapacağım. Ben koca evi yaptım. Bakın koca ev orada altın. Tek koca evi yaptım ama şimdi kaplumbağa köyü. Ben bu videoyu falan keseceğim yani. Nasıl yapılacağını göstereceğim. İlk ayımız yani en kolay ayımız. Ben bunu göstereyim mi? Ha, arkadaşım ne yapmışım ben. İlk önce eğer çok ama yani elmas madalya yapmak istiyorsanız yani Allah düştük. Bakın yirmi saniyede yapabilirsiniz yani. Birinci ayımız böyleydi. İkinci ayımıza geçiyoruz şimdi. Gidiyoruz gidiyoruz yine aynı şeyleri yapıyoruz. Buradan yine böyle zıplıyoruz. Sonra hoppala. Sonra şu arıyı gebertiyoruz. Aç. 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 Şunu aç. Sonra bunu aç. Bunu kapat. Bunu aç. Sonra da hop oldu. Aa, gümüş bana. Tamam arkadaşlar, ben bunları tekrar yapıyorum. Tamam arkadaşlar, şimdi yaptım. Tabii yeniden başlatıyoruz. Bu arada kestim gördüm ya. Bu, bunları ben keseceğim. CapCut'ta falan editleyeceğim. İlk defa keserek yapıyorum. Sonra diğer köylerimiz burada yani denizaltı. Bunlar en ama en zorları biliyor musunuz? Bunu herkes zar zor yapıyor.
Bir de sinir bozucu. Biz neden buradan çıkmıyoruz? Bunu direkt. Yani böyle on, yirmi saniyede falan. Durun arkadaşlar, reklam geliyor. Bu arada, bu arada arkadaşlar bu işi yaparken yani hem para kazanacaksınız hem de yani hayal gücüne daha çok yakınlaşacaksınız. Neyse, seviyeyi yeniden başlatıyoruz. Bu arada arkadaşlar size bilginiz olsun. Ben altın ne kurtaran ayıyı kendi başıma yapacağım. Sonra size göstereceğim. Neyse. Şu an bizim meselemiz o değil. Bu arada arkadaşlar yani videoyu çok uzun sürebilir gelmesi, yani belki de saat dokuzda falan gelir. Kare sakıldı. Buradan altın yapmış oluyoruz arkadaşlar. yüzde doksan oldu gördüğünüz üzere. Şimdi şu yer uzak olduğu için ben direkt oraya ışınlanıyorum. Arkadaşlar geç kaldık ya. Geç kaldık galiba. Aa, geç kalmamışız. Bakın yaptık. Seviyeyi yeniden başlatıyoruz. Bu arada nasıl yaptım? Bakın B A B A falan yapıyoruz. Yani oradan üste falan çıkıyoruz trambolinle. Aslında altına yapmak o kadar basit ki. Şimdi aynısını diğer yerde koyacağız. Galiba olmadı ya. Bu olmamış olabilir galiba. Bu olmamış olabilir. Bilmiyorum yani. Hop. Kurtardık bakalım. otuz saniyemiz yine. Arkadaşlar bunları istiyorsanız yani bu videoyu izlemeden de yapabilirsiniz. Şimdi alttakiler bitti. Üsttekilerde bir tane kaplumbağa golem var. O zaman kaplumbağa golem uç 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 uç. O en önemlilerden ve en zorlarından. Allah seviyeyi yeniden başla. doksan beş oldu, sonra doksan yedi olacak. So, bu arada arkadaşlar yüzde yüz yapmak istiyorsanız sandıkları da almalısınız. Sandıkları da başka bir videoda. Mesela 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 Kar Vadisi'ni yaparken belki gösteririm. Ben neden oraya uçtum bilmiyorum. Tamam, giriyoruz buraya. Ne diyor oğlum, gidiyoruz. Ya da CapCut'tan editlemeyeyim yani, ne gerek var.
Git hadi. Öl artık. Öl artık. Öl artık. Öl. Hemen öl. Hemen öl. Hemen öl. Hemen öl. Ben. Bir dakika. Öl. Hemen öl. Hemen öl. Hemen öl. Hemen. Bir de bunu takip etmemiz gerekiyor. Tamam, öldü. Keşke şu an animasyonlar skip diye bir tuş. Zıpladık. Hoppala. Bakalım. Yes. beş saniye kala yaptık. Şimdi ben bunu kendim yapacağım. Tamam, o zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar ve açtık. Bu kadardı arkadaşlar. altı dakikada yaparsınız diye düşünüyorum bunu. altı dakikanız var yani. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.